Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone ol kısmına tıklayarak ve bildirimleri aktif hale getirerek abone olup yüklenen bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu şekilde bir tatlı mı tatlı, çok şeker bir oya modeli anlatacağım. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ee, siyah bir yazmaya yaptım. Yazmam normal şu şekilde bir şifon eşarp gibi bir şeydi. Hacıdan gelmişti. Kenarları dikişli. Yani normal tülbent değil. Alttaki dikişleri görürseniz e, nedeni bu yani. Alt tığ battısını iki zincirle yaptım. E, iki zincirle oluşturdum. Alt kısmı sadece örümcek çekerek dört bir kenarına örümcek oluşturarak devam eden bir model. Dilerseniz birkaç tane örümceği yapayım. Hemen bu üstündeki tatlı güzel Keloğlan modelini beraber yapacağız. Şimdi Bismillah deyip başlayalım. Önce şunları bir çekmem lazım. İpimizi herhangi bir tığ battısına sabitleyip bir zincir çekerek oyamızın yapılışına başlıyoruz. İlmeğimizin düz olmasına dikkat edin. Örümceklerin dönmemesi için ve kolay açılması için. Örümcekleri çektikten sonra en alt kısmına gelen yerler bu şekilde kalınca çok rahat düz bir şekilde çekilebiliyor. Şunu çekmem gerekiyor. Evet. Şöyle parmağınızı koyup şu boyutlarda bir örümcek çekip her tığ battısına bir tane olacak şekilde ve bir zincir çekip tekrar örümceği çekip ilerliyoruz.
Yine bir örümcek, tığ battısına girip kapatıp bir zincir çekiyoruz. Yine bir örümcek, tığ battısına girip kapatıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Ben birkaç tane kamera arkasında yapayım. Hemen geliyorum. Evet, ben örümceklerimi tamamladım. Şimdi üst kısmının yapılışına başlayalım. Sıradaki rengimiz mor. Öncelikle şöyle baktığınız zaman zaten çekeceğiniz ilmekler belli oluyor. beş tanesini uzattım. Sırasıyla birbirine dolaşmaması için topluyorum. Evet. Şimdi ipimi düğümlemedim. Şöyle şu şekilde geçirdim. Bir zincir çektim. Bu ipi şöyle üstünden geçirerek tekrar bir zincir çekiyorum sıkıca ve ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çektim. Evet, yedi zincirimi çekip şöyle tersine çevirdim. Bu şekilde ip altta kalacak şekilde yedi zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on zincir çekip ön yüzünü döndüm. Tekrardan örümceklerin içine girip kapattım.
Şimdi on zincirimizi de kapattık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Üçüncü sırada on üç zincir. Yani üçer üçer yükseltiyorum sayıları. yedi, on ve on üç olacak şekilde. Üçüncüyü de kapattım. İnanın kamera karşısında bu şekilde sıkıntılar yaşıyoruz. Çekenler anlar beni. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Son sırada da on yedi zinciri yine aynı şekilde kapatıp bir zincir çekip arkasını dönüyorum. Ve burada son zincirin üstüne yalancı sık iğnesi uygulayacağız. bir, içinden geçirip kapattım. iki, ilmeği aldım, içinden geçirdim, kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Son kez kanatların içinden girip sıkıca bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Evet. Üst kısmının ikili olanların yapılış şekli de bu şekilde. İlk zincir yedi, ikincisi on, üçüncüsü on üç ve son katı bu sık iğne ile dolduğumuz yerde on yedi olacak şekilde sayılar. Bir de yakalım isterseniz.
Evet, oyanın bitmiş hali bu şekilde. Şu an tabii ütüsüz. Emin olun ki ütüyle de çok zarif. Hatta bayramda kendinize bir iyilik yapın. Bence güzel bir model oldu. Tek renk yazmalarda da çok güzel olacağını düşünüyorum. Alt kısmı yazmanın rengiyle, üsttekileri de yazmanın rengine uyan tonlarla süsleyerek çok zarif bir model olacağına eminim. Yapacak olan hanımlara kolay gelsin. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.